T Y T sorumuza bakarsak, şekildeki X ortamından Y ortamına geçen ve M noktasından gelen mavi renkli ışık ışınının izlediği yol verilmiştir. Buna göre K noktasından gelen kırmızı renkli ışın Y ortamına geçerken hangi yolu izleyebilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar mavi renkli ışığa bakarsak şöyle birebir gelmiş arkadaşlar. Eğer kırılmasaydı yoluna şu şekilde birebir bir güzergahta dümdüz devam edecekti ve iki yolundan gidecekti. Biz ışığın yansımasında ve kırılmasında ne yapıyorduk? Işığın yüzeye değdiği noktadan direkt bir dik yüzey normali çiziyorduk arkadaşlar. Bu bizim yüzey normalimiz. Bakarsak mavi renkli ışık kırılmadan değil ama kırılmadan geçmemiş. Normale yaklaşarak Y ortamına geçmiş. Normale yaklaşarak kırıldığına göre ne diyorduk arkadaşlar? Bu ışın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçti demektir. Yani X ortamı az yoğun ortam, Y ortamı çok yoğun ortam. O zaman bakarsak şimdi yine kırmızı renkli ışık şöyle arkadaşlar üçe ikilik geldi. Kırılmasaydı arkadaşlar nereden gidecekti? üç yolundan gidecekti. Ama normale yaklaşarak kırılması lazım. Şimdi farklı renkler, mavi bu yoldan gittiğine göre bir yolundan değil iki yolundan gidecek bizim ışığımız arkadaşlar. A Y T sorumuza bakarsak şekildeki asansör durgun haldeyken L boyutundaki basit sarkaç saniyeleri vurmaktadır. Saniyeleri vurmaktadır. Asansör A ivmesiyle aşağı doğru hızlanırken sarkacın periyodu dört saniye olduğuna göre A'nın büyüklüğü kaç G olmalıdır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar sarkaçlarda bir yaylı sarkacımız vardı. Bir de basit sarkacımız vardı. Basit sarkacın periyodu neydi arkadaşlar? Tolga ile kodluyorduk. iki pi kök içinde L bölü G idi. Formülümüz bu. Bir de arkadaşlar saniyeleri vuran sarkaç derse, yani arkadaşlar şu. Buradan buraya bir saniyede gitti. Bir saniyede geri geldi. O zaman benim periyodum kaç olacak saniyelere vuran sarkaçta? iki saniye olacak. İlk başta asansör durgun olduğuna göre arkadaşlar iki eşittir iki pi kök içinde L bölü G olacak. Daha sonra A ivmesiyle aşağıya doğru hızlanırken periyodu dört oluyormuş. O zaman diyeceğim ki dört eşittir iki pi kök içinde L bölü aşağıya doğru asansör hızlandığı için artık yeni bir ivmem olacak G üssü. Bunu da G eksi A ile yazacağım arkadaşlar. Eğer yukarıya doğru hızlanan olsaydı G artı A olacaktı.
G eksi A dedik buraya da. Bunları birbirine oranlarsak hemen şöyle rengimizi değiştirelim. Şöyle iki pi'ler gitti. dört L iki sadeleşti. Burada iki kaldı. bir bölü iki dedim. Yukarıdaki ifade aynen kaldı arkadaşlar. Kök içinde L bölü G çarpı G eksi A bölü L oldu. Her tarafın karesini alırsam bir bölü dört kökler gitti, L bölü G çarpı G eksi A bölü L. L'ler gitti. bir bölü dört G eksi A bölü G'ye eşit. Çapraz çarpımı yaptığımda G eşittir dört G eksi dört A olacak. O zaman dört A'yı öbür tarafa atarsam artı olarak geçti. G'yi öbür tarafa attım, eksi oldu. üç G kaldı. A'yı burada yalnız bıraktığımda asansörün ivmesi üç G bölü dört olarak gelmesi gerekiyor arkadaşlar.